Bahar Hanım hemen geliyorum. Efendim kızım.
Baba, bunu aile içinde halledeceğiz, tamam mı, aramızda? Sen ne yapıyorsan şimdi hemen bırak. Sakın o kadını da bu işin içine karıştırma. Bu aile meselesi, aile içinde hesaplaşacağız. Yoksa ben...
Çok geç İrem. Artık böyle şeyler için çok geç kızım.
Harun Bey de gelsin. Geldiği zaman hemen zaten.
Merhaba.
Merhaba. İşlemleri hemen başlatıyoruz Harun Bey.
Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Harun Bey, lafı hiç uzatmayacağım. Ben çok özür diliyorum. O günden beri ben çok utanıyorum ve...
Bahar Hanım biz utanılacak bir şey yapmadık. Ama onlar yaptı. Umarım aramızdaki güven problemini de aşmış oluruz. Ben biliyorum ki...
Kızlarımızın bize ihtiyacı var.
Evet.
Ela Yüksel davası ile ilgili bir son dakika gelişmesi yaşandı sayın seyirciler. Olaylı davanın son duruşmasında şok görüntüleriyle birlikte aralarında para alışverişi olduğu iddia edilen Harun Orhun ve Bahar Yüksel'den bugün öğle saatlerinde sürpriz bir hamle geldi. Adliyeye birlikte geldikleri söylenen Orhun ve Yüksel, Hale Ilgaz ve Ilgaz Grup çalışanı Banu Kaya hakkında şok bir suç duyurusunda bulundu. Avukatları aracılığıyla yapılan yazılı açıklamaya göre taraflar Hale Ilgaz ve Banu Kaya'yı özel hayatın gizliliğini ihlal ve ifşa etmek, iftira suçu ve adli makamları yanıltma suçlamaları gerekçesiyle savcılığa verdi. Ortak açıklama metninde Ilgaz ve Kaya hakkındaki tüm suçlamaların savcılığa sunulan delillerle destekli olduğunun altı çizildi. Ve gözler bir kez daha cemiyetin saygın ismi Hale Ilgaz'a çevrildi.
Dinlemez miyim? Bitti. Bitti, her şey bitti. Heyetiydi, yalan dolan ifadesiydi, millete tuzak kurmasıydı. Ana oğul omuz omuza verip davayı bitirdiler. Hayır, sadece dava bitse gam yemeyeceğim. Saygınlığımı bitirdiler, saygınlığımı. En önemlisi de şirketimi bitirdiler.
Timur ben bittim. Bittim senin o pislik, o kıskanç karın, O şirret karı beni bitirdi. Bittim ben. Bittim. Bittim. Bittim ben.
Sen niye o evdesin İrem? Hala o insanların arasında ne işin var kızım?
Baba sana yapma demiştim. Yapma dedim, aramızda halledelim dedim ya. Banu cadısının eline düşürdün beni.
Artık bu konuşmalarını ciddiye almıyorum. Senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun? O story midir nedir? Ondan çeker, hiç kimseye bırakmadan o vitaminleri itiraf eder, rahat bir nefes alırdım.
Tabii, tabii. Üç milyon takipçim. Ülkenin yarısı, bir de İlker üstümde tepinirken çok rahat nefes alırdım ben.
Hala İlker diyorsun. Sen ne yaşadığımızın farkında değilsin kızım. Annesi seni harcıyor. Kocam dediğin adam için, oğlu için seni harcıyor. Görmüyor musun İrem?
Babana selam söyle. Çok selam söyle.
Al işte baba.
<sighs> O evde kalarak daha kendini ne kadar ezdireceksin kızım?
O insanların içinde benim kocam var.
Her şeyin içinde senin kocan var zaten. Bunca zamandır ne yaşıyorsak senin kocan yüzünden yaşıyoruz İrem. Bütün bu yalanlar, bütün bu oyunlar, bu tuzaklar. Bu daha nereye kadar gidecek İrem?
Kapatıyorum baba. Ben babamı durduramadım. Ama sen o kadını durduracaksın Hale. O vitamin olayında ben yalnız değildim. İlker beni harcar ama seni de harcar. Hem senin bu yaptıklarının yanında o, o aptal vitamin olayı ne ki? Yüzüme bakmayacak mısın Hale? Trip mi atıyorsun sen bana? Oyun oynayan, tuzak kuran, babamla aramı bozan sensin. Beni mahkemede makul şüpheli durumda düşüren bile sensin. Şimdi yüzüme bakmayan da mı sensin Hale?
Merak etme, Banu'yu tutacağım. İntihar oyununu ifşa etmeyeceğiz. Babanın acısını senden çıkaracak değilim. Çünkü daha zamanı gelmedi.
Batırdın anne. Bu sefer gerçekten batırdın.
Telafi edeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum ama o topu buradan bile geri çevireceğiz. Hiç beklemediğim bir hamleydi, hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadarsa niye elin titriyor? Önce babamın atıp tutmaları, sonra heyet, şimdi de bu.
Daha hiçbir şey bitmedi. Evet, gerginim. Panik yapmış olabilirim. Ama ben daha havlu atmadım. Bundan sonraki hamlelerini bekliyorum. Heyet raporunu nasıl kullanacaklarını düşünüyorum. Eğer o kız ifadesini geri çekerse...
Ela kontrol altında anne. Başka sürpriz olmayacak. En azından bir süre.
Ve Ela Yüksel'den son dakika hamlesi. Heyet raporunun savcılığa sunulmasının ardından Ela Yüksel cephesinden gelecek hamle merakla bekleniyordu. Ve o hamle bu sabah saatlerinde geldi. Ela Yüksel ve annesi Bahar Yüksel'in şu saatlerde adliyede olduğu iddia edildi.
Hadi geçmiş olsun. Hepsi bitti gitti işte bu kadar.
Adliyeye heyet yüzünden mi geldiniz?
İfadenizi değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
İlker Irgat'a söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Arkadaşlar, sorular buraya. Ee, arkadaşlar, e, müvekkilem Ela Yüksel'in e, mahkemeye sunmuş olduğu ifadesini e, psikiyatri raporlarının doğrultusunda şu an itibariyle geri çektik. Durum bundan ibaret.
Bu durumda karşı tarafın ifadesi ne olacak?
Onu karşı tarafa soracaksınız artık.
Karşı taraf. Karşı tarafta ses yok. Uyduruk ifadeyi vermeye gittiğinde bülbül gibi şakıyordun ama.
Özür dilerim. Bunu beklemiyordum.
Ne bekliyordun peki? O kapı gibi heyet raporunu aldıktan sonra savcılığa gitmek yerine duvarlarını asmalarını mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.